Şimdi sizi Rameş Novruzov'la tanıştıralım. Bir süredir İstanbul'da yaşıyor. Filmlerden çıkmış gibi kıyafetleriyle dikkat çekiyor. Kendimi bin dokuz yüz seksen birde değil bin sekiz yüz seksen birde doğmuş gibi hissediyorum diyor.
Regrets, I've had a few.
Şıklığınız karşısında ben çok sönük kaldım şu an.
Teşekkürler. I did.
Hangi yıldayız?
bin dokuz yüz kırk sekizlerin.
Şıklığıyla dönemler arasında yolculuk yaptı. Adeta o günlere ışınlandı. Hepsinde de çok tarzdı.
Neden böyle giyiniyorsunuz?
Ta çocukluktan beri yani bir heves vardı bende.
Bence dünyanın en şık giyinen erkeklerinden biri olabilirsiniz.
Bence de.
Azerbaycanlı Rameş Novruzov iddiasına göre dünyanın en şık giyinen erkeklerinden biri olduğunu söylüyor. Aslında haksız da sayılmaz çünkü şöyle baktığımız zaman adeta ayaklı bir zaman makinesi gibi bazen otuzlu yılların modasıyla, bazen kırklı yıllar, ellili yıllar, altmışlı yıllar, her bir kostümü farklı bir yılın modasını yansıtıyor. O bence de dünyanın en şık erkeklerinden biri olabilir.
otuz dokuz yaşındaki Rameş Novruzov bir süre önce İstanbul'a yerleşti. Her daim şık tarzıyla hemen dikkat çekti.
Günlük hayatınızda hep böyle mi giyiniyorsunuz?
Tabii.
Uzun bir geçmiş yolculuğuna çıkaran müze görüntüsü var. Bu kadar kıyafeti, bu kadar özel parçaları nasıl temin ettiniz?
Yıllarca topladım.
Dolabını oluşturması öyle kolay olmadı. Hepsine servet harcadı. Her sabah ayna önünde o güne uygun kombinini seçiyor, aksesuarlarını da asla ihmal etmiyor. Hele şapkasız asla olmaz diyor.
Hayır, şapkasız olmaz. Şapka şart. Takım ol varsa, kravat varsa şapka da centilmenin bir şartı. Gömlek yaka iğnesi.
Rameş Bey her kıyafetiyle şaşırtmaya devam ediyor. Şimdi kim bilir hangi yıla gittik?
bin dokuz yüz ellilerindi.
ellilerde geziyoruz.
Evet, ellilerde geziyoruz.
Rameş Bey sadece kıyafetleriyle değil, müzik tarzıyla da zaman yolculuğuna çıkarıyor bizleri. Şimdi altmışlı yıllardan bir eser seslendirecek.
And did it my way.
Bravo, ağzınıza sağlık.
Heyecandan dolayı teşekkürler.
Muhteşem. Nasıl oldum?
Güzel ama biraz böyle yan tarafa koyabilirsin.
Şöyle tepeden tırnağa bir baktığımız zaman ayakkabısı, askısı, eldiveni, gözlüğü, şapkası, şıklık. Rameş Bey'in olmazsa olmazı. Böyle giyinmeyen erkek de
Ne bileyim.